Herkese merhaba. İki Öğretmen Bir Kitap kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Hatice.
Ben Furkan.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere e, kanalımız hakkında bir video çekmek istiyoruz. E, bu video fikri hep aklımızdaydı aslında. Hatta biraz daha ilerlediğimizde birlikte bir video çekmeyi düşünüyorduk. Ancak bir türlü e, bir araya gelemedik kısıtlamalardan dolayı. O yüzden şu anda da biraz uzaktan uzağa e, çekmeyi deniyoruz. Bakalım nasıl olacak? Sizin karşınıza çıkabilecek mi bu video? Onu da merakla bekliyoruz açıkçası.
Bu gidişle de galiba buluşamayacağız ve iki öğretmen bir kitabın aboneleri de az kalacak maalesef gibi gözüküyor.
Galiba öyle duruyor son gelişmelerden sonra. Evet, peki bu videoda nelerden bahsedeceğiz? Evet Furkan, bahsetmek ister misin? Söylemek ister misin bize?
Evet, bu videoda aslında iki öğretmen bir kitabın macerasının nasıl başladığı, nasıl devam ettiği ve ileride neler yapacağımızdan bahsedeceğiz sizlerle birlikte. Buyurun isterseniz yavaş yavaş bir konuya girizgah yapalım.
Evet, ya aslında biz kimiz? İşte e, neler yapıyoruz? Bu kanalı niye kurduk? Nasıl kurduk? E, ilk serüvenimiz nasıldı? Ve neler yapmaya devam edeceğiz? Furkan'ın da söylediği gibi aslında. Evet, şöyle bir bizi biliyorsunuz, daha önce videolarımızda çok kez söylemiştik aslında kim olduğumuzu ama ufak bir e, tanıtma yapalım isterseniz yine de. Ben Hatice arkadaşlar, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Halihazırda e, aktif olarak çalışıyorum. Aynı zamanda YouTube'da da içerik üretmeye, aynı zamanda Instagram'dan da içerik üretmeye devam ediyorum Furkan'la birlikte. Evet Furkan, seni de ufak bir tanıyalım.
Bravo. Yani gerçekten Sümerli rahipler gibisin. <laughs> Hem rahipliğin hem krallığın hepsini beraber yürütüyorsun.
<laughs>
Ee, arkadaşlar ben de Furkan, e, Trakya Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği mezunuyum. Hatice ile aynı üniversiteden mezun olduk.
Evet.
E, zaten iki öğretmen bir kitabın temelleri de bizim üniversitemizde iki bin on yedi yılında atıldı. Yani iki bin on yedi Mart ayında hatta tam olarak atıldı. Şu an dördüncü yılını yaşıyor iki öğretmen bir kitap. Ama e, bir YouTube sayfası olarak değil, bir internet sitesi olarak başladık. Daha sonra gördük ki insanlar yazıdan ziyade video izlemeyi tercih ediyorlar. Özellikle yeni nesilde okumaya karşı bir antipati var, değil mi? Bir ön yargı var aslında.
Hayır, önce e, Instagram'dan başlamıştık. Fotoğraf e, çekelim.
Evet.
Okumaktan ziyade fotoğraflayalım.
Sen çekiyordun aslında, ben çekemiyordum. Birazcık bende fotoğraf özürü <laughs> var biliyorsun. Senin güzel fotoğrafların aslında bizi buralara götürmüştü. Ben daha çok yazı kısmındaydım İki Öğretmen Bir Kitap'ta.
Evet, ortaklaşa bir çalışmaydı sonuçta. Ben yazıyordum, Furkan da, e, pardon ben <laughs> çekiyordum, Furkan da yazıyordu bir nevi. Yani ortaklaşa yapılıyordu bunlar. Evet, e, nasıl başlamıştık?
Ondan bahsediyordun.
Evet ya. Evet, YouTube'a birazcık geç girdik arkadaşlar. Biz dediğimiz gibi yani iki bin on yediden beri insanlara YouTube'da yaptığımız şeyin aynısını gerek yazılarla gerek fotoğraflarla e, hani insanlarda bir kitap okuma alışkanlığı uyandırmak amacıyla e, bir böyle maceraya girdik. İlk başta zaten ismimiz daha farklıydı.
Evet.
Meftun Bir Okur ismiyle girmiştik. Yalnız sonrasında işte kanalımızın isim hakkı çalındığı bir şeyler oldu falan. Oraları uzatmıyorum. Sonra iki öğretmen
O kanal değil, Instagram yalnız, e, yanlış ifade ediyorsun.
Instagram.
Biz arkadaşlar hep Instagram'da başladık aslında.
Evet, doğru.
Şöyle ben de e, açıklık getireyim ona. E, iki bin on yedi yılında Instagram'da başladık. Aynı zamanda blog e, spot şeklinde Google Blog'da da e, yazı yayınlıyorduk. Hatta ilk olarak Instagram'ı ben açtım. Akabinde blog açtım bir tane. Bundan hiç Furkan'a bahsetmemiştim. Kendi kendime açmıştım. İlk fotoğrafımı yayınladım. Yazımı yayınlamıştım. Daha sonra birkaç gün sonra Furkan kendi kendine fark etmişti. Aa, bu sen misin falan <laughs> diye. O şekilde değişik bir e, tanışma olmuştu ve birlikte ilerletmeye çalışmıştık.
Evet, şimdi bugünlerde aslında birçok e, hem hobi sayfası görüyorsunuz hem e, bir sürü kitap sayfası da var. Ama Instagram'ın işte Türkiye'de popülerleşme başladığı iki bin on beş yılında e, çok fazla şey yoktu. Biz de iki yıl sonra hani girdiğimizde çok az insan aslında bu tip e, hobilerini, işte kitaplarını vesairesini paylaşıyordu.
Evet.
Biz de aslında ilk
Şu ana göre daha az tabii.
kesinlikle, yani şu an belki dokuz on kat daha fazladır geçmişte kıyasladığımızda.
Evet.
Ee, o zaman başladığımızda ve şey diyorduk, yani beş yüz abone olur muyuz, bin abone olur muyuz diye, e, insanlardan böyle beklerken şu an iki bin yirmi bir, e, Mart hatta Nisan ayı itibariyle on sekiz bin takipçimiz var değil mi?
Hı hı.
Hepsine buradan selamlar olsun.
Evet. Teşekkür ediyoruz. <laughs> Evet, o zamanlar böyle işte ufak şeyleri bile çok seviniyorduk. Ee, bir kişi, iki kişi bile artsa çok büyük bir şey gibi geliyordu bize. İşte hikayelerimizi birkaç kişi görüyordu. Aa diyorduk falan, böyle nasıl olur? Ee, çok garip geliyordu o zamanlar bize. Ee, bir de ilk olarak bu e, şeye, yani Instagram olayına nasıl girmeye karar verdim? Ufak bir ondan da bahsetmek istiyorum ben. Ee, biliyorsun bir ara e, işte Yağmur Hoca'yla sohbet ederken sen de vardın tabii o zaman, biliyorsundur belki. E, bir arkadaşından söz etmişti. E, arkadaşının bu tarz bir içerik ürettiğini, daha doğrusu bizim gibi kitap değil de farklı bir içerikten bahsetmişti. Şu an hatırlayamıyorum. Bir içerik ürettiğini ve e, kitlelere hitap ettiğini, zaman içerisinde büyüdüğünden bahsetmişti. E, ve o bana çok ilginç gelmişti. Nasıl olur falan, işte biz de yapabilir miyiz diye. O an bir aydınlanma yaşamıştım ben. Ama sana söylememiştim tabii.
Ee, daha sonra evet ben kitap okuyorum dedim. Ee, işte e, fotoğraf çekmeyi de seviyorum bir yandan. Bunu acaba Instagram'a dökemez miyiz, yapamaz mıyız diye düşünmüştüm. E, fikir de aslında Yağmur Hoca vasıtasıyla benim aklıma gelmişti. <laughs> Ondan da bahsetmek istedim.
Evet, burada kendisine aslında bahsetmişken, söz almışken onun hala bir e, Instagram sayfası var. Hatta iki tane Instagram sayfası var. Bir tanesi veganlık üstüne, bir tanesi de sokak hayvanları üstüne.
Evet.
Yani onu da takip etmenizi arkadaşlar muhakkak öneriyoruz. Fark yaratan işler yapıyor, mükemmel işler yapıyor. E, desteklerinizi bu konuda evet bekliyoruz.
Açıklama kısmına bırakırız linkini.
E, onun dışında aslında kanalımızda bundan sonra ne yapacağız? Ve sadece hani kitapla mı sabitiz, bunlardan birazcık bahsetmek istiyoruz.
Evet.
Ee, sen mi ben mi, kim konuşsun?
Aynen. Sen başla istersen, ben sonra devam ederim.
Ee, arkadaşlar biliyorsunuz yani biz e, elbette kitap yoğunluklu bir sayfa olsak dahi e, birlikte aslında birçok şey yapıyoruz. Yani bu aslında bir deneyim kanalı olacak ve özellikle biz bir araya geldiğimizde e, daha farklı içerikler görmeye de başlayacaksınız. Bunlar geziler olabilir, bunlar e, sohbet videoları olabilir. Aslında burada birazcık siz şekillendireceksiniz bunu. Yani sorularınızla, görüş önerilerinizle e, sizlerden e, bu konuda destek bekliyoruz. Yani abone olmanızı istiyoruz sizden. Beğeni yapmanızı, yorum yapmanızı rica ediyoruz. E, bundan sonra yine dediğimiz gibi e, daha farklı neler yapabiliriz Hatice?
Evet, sen biraz derinlere daldın. Ben de açayım istersen.
<laughs>
<laughs> Ee, şimdi şöyle arkadaşlar, ben ilk e, tanıtım videomu çektiğim zaman, o ilk videomu YouTube'da çektiğim zaman da bahsetmiştim aslında. Sadece kitap üzerine değil, e, Furkan'ın da bahsettiği çeşitli vloglar, hatta biraz daha günlük yaşamada kayabiliriz zaman içerisinde demiştim. E, şu an biraz imkanlar kısıtlı olduğundan dolayı e, çok fazla değişik bir içerik üretemiyoruz maalesef. Ee, Çalışıyoruz ikimiz de, işte kendimize ait belli bir alan e, olmuyor, çoğu zaman zaman olmuyor. Bu açıdan biraz daha kısıtlı kalıyoruz ama ilerleyen süreçte e, bu özellikle kitap, sadece kitap istemiyoruz arkadaşlar. Çünkü görüyoruz ki aslında e, çektiğimiz, çok büyük bir hevesle çektiğimiz videolarda maalesef izlenmiyor. E, demek ki e, belki de sizin tarafınızdan çok da beğenilmiyor veya farklı içerikler isteniyor olabilir. Bu açıdan da biraz daha değiştirmek, farklı şeyler yapmak istiyoruz. İşte ilerleyen zamanlarda bloglar olabilir, biraz daha günlük yaşama kayabiliriz. Ee, sizlerin de istekleri doğrultusunda neler yapabiliriz? Ee, bunları da mutlaka yorumlara bırakırsanız ona göre içerikler üretebiliriz. Bir de bazı e, takipçilerimiz sürekli yorum yapıyor, işte e, içerik önerisinde bulunuyorlar.
E, özel-, özellikle hep edebiyat, kitap üzerine oluyor ama, e, şöyle bir şey var. Gerçekten biz bunları, e, çok isteyerek çekiyoruz, yapmaya çalışıyoruz ama izlenmiyor <laughs> maalesef. E, izlenmeyince de biraz üzülüyoruz, öyle değil mi?
<laughs> Evet, yani videolar arkadaşlar on dakika, on beş dakika gibi gözükse de aslında çok daha büyük, derin alt bir yapısı oluyor. Yani belki bir günümüzü tamamen ona ayırıyoruz.
Kesin.
Yani montajıydı, videonun çekimiydi. Tabii size burada dert yanmıyoruz. Elbette bunu bizler aslında zevk alarak yapıyoruz. Ama onun dışında bir taraftan da hani motive olmak amacıyla hani sizlerden bir şeyler e, beğeni konusunda istiyoruz, yorum konusunda istiyoruz.
Aynen öyle. Şöyle bir şey var bir de mesela, ço-, ne kadar çok izlenirse bende o kadar fazla video çekme isteği oluyor. Aa diyorum ne kadar fazla izlenmiş, ee, bir sonraki videoda şunları şunları ekleyebiliriz, şunları yapabiliriz şeklinde daha bir hevesleniyorum gerçekten. Sende de muhtemelen öyle oluyordur.
Evet. Ya bu konuda bir de şunu söylemek istiyorum. Biz mesela istatistiklere bakıyoruz. Hangi video ne kadar izleniyor? İnsanlar videonun neresinde mesela videoyu terk ediyorlar? Hepsi bunları YouTube'un bize verdiği şeyler. İşte videomuzu hangi, ne kadar yaş grubundan, hangi işte cinsiyetten, kimlerin izlediğine kadar birçok bölgede, işte Türkiye'nin birçok yerinde, hatta dünyada bile izlenen bir kanal olduğumuzu söylesem herhalde yanlış olmaz. Ee, şöyle bir şey var arkadaşlar, e, genellikle kanalımızı takip edenler videolarımızı izlemiyorlar. Yani video e, izleyenler abone olmayan kullanıcılar oluyor, değil mi? Ya oranı sen daha iyi hatırlarsın.
Evet, evet.
Nasıldı oranlar?
Çok büyük bir oran, yüzde doksan dört olarak, yaklaşık olarak yüzde doksan dört oranında abone olmayan kişiler bizi takip ediyor. Buradan, e, o kişilere sesleniyoruz arkadaşlar. Eğer abone olmayan arkadaşlar bu videoyu denk gelip izliyorsanız hala lütfen destek amaçlı abone olursanız çok mutlu oluruz. E, ve bize önerilerinizi bırakırsanız çok seviniriz.
Evet, kesinlikle. Yani her beş yüzde, her binde de yine sizler için daha önce göndermiş olduğumuz gibi kitap hediyelerimiz de ya da başka türlü hediyelerimiz de olacaktır.
Evet.
Bunları da takipte kalmak.
Bir de şeyden de bahsedelim. Bine yaklaşıyoruz.
Buyurun.
Ee, bin abonede çok büyük bir kitap çekilişi sizi bekliyor olacak.
Evet.
O yüzden lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Daha önce, e, yaklaşık bin T L civarında bir kitap dağıtmıştık ve bunu sadece bir kişiye değil on farklı kişiye dağıtmıştık. E, ve herkes çok da mutlu olmuştu, çok memnun kalmışlardı. E, o yüzden yine aynı, e, seviyede, aynı tarzda bir kitap çekilişi düşünüyoruz. Belki farklı şeyler de eklenebilir duruma göre tabii.
Evet. Biraz da aslında kanalın içeriğinden bahsedelim. Ben sana birkaç soru sormak istiyorum. Öncelikle e, şu ana kadar yaklaşık yüze yakın videomuz oldu mu?
Olmadı. Henüz olmadı.
Daha olmadı. Evet, e, ellilerdeyiz.
ellilerdeyiz sanırım.
Peki en beğenerek çektiğin video hangisiydi?
Ee, en beğenerek çektiğim video, ya aslında hepsi, hepsini ben çok keyif alarak çekiyorum çünkü e, de öncesinde bir hazırlık süreci oluyor. E, ve onları gerçekten çok zevk alarak çekiyorum ama özellikle şu son çektiğim e, sessiz vlog çok izlendi ve çok beğenildi. Ben de çekerken çok keyif aldım. Hatta o tip videoları da e, biraz daha devam ettirmeyi düşünüyorum ilerleyen süreçlerde. Tabii bunlar biraz daha zaman içerisinde de e, artacak, değişecek. Peki senin en beğendiğin, en çekmekten keyif aldığın video?
Evet, ya aslında ben seninle çektiğim birçok videoda çok zevk alıyorum. Çünkü daha sohbet.
Aynen, ikimizin de olduğu videolar çok keyifliydi.
Evet. Evet, gerçekten güzel. Özellikle e, üniversite tercihi zamanında yaptığımız video ya da e, öğretmenliklerle alakalı yaptığımız videolar çok fazla izlendi.
Evet.
E, bunlar haricinde hani kendi yaptığım, işte kendim pişir kendin ye olarak e, tercih ettiğim. Şimdi arkadaşlar biz de genelde montaj işini, e, daha böyle sanatsal, estetik işlerini Hatice hallediyor. Ben biraz daha kervan yolda dizilir mantığıyla devam ediyorum. Dolayısıyla yani videolar mesela bazen diyorsunuz iki haftada, üç haftada bir gelmiyor. Gelmeme sebebi aslında Hatice'nin çok mükemmeliyetçi olması. Hatice'nin çok mükemmeliyetçi olmadığı bir video vardı.
Biraz öyle.
Bu e, Timaş yayınlarından bana gelen bir kitap olan Claudio Morandini'nin Taşlar diye bir kitabı vardı, hatırlıyorsun.
Heh, evet.
Sana da bahsetmiştim. Ya ben e, genelde hani yaşayan insanlardan çok okumam. Daha klasiklerden okumaya çalışırım. Ama bu yaşayan bir beyefendiydi ve onun kitabı çok hoşuma gitmişti. Kendi e, okumuştum, üstüne videosunu çekmiştim, editini ben yapmıştım. Yani çok beğendiğim bir videoydu açıkçası. Galiba en beğendiğim videoyu da onu olduğunu söyleyebilirim.
Hı. Evet, farklı bir kitaptı, güzel bir kitaptı hakikaten. Onu sen yapmıştın, doğru diyorsun. Genelde montaj işlerini ben yapıyorum. Hatta şu an bu videoyu çekiyoruz ama e, bakalım <laughs> gerçekten güzel olacak mı, sizin karşınıza çıkabilecek derecede iyi olursa evet biz bu videoyu yayınlayacağız. O zaman görebileceksiniz.
İyi olmazsa zaten tarihin derin karanlığında <laughs> kimse göremeyecek bir şey.
E, ya biraz gerçekten <laughs> ya şöyle bir şey var bir de Furkan. Ee, yani insanlar sonuçta görüntüye ve görselliğe daha çok önem veriyor. Bunu Instagram'da da görüyoruz. İşte e, geri dönüşlerden, mesajlardan, güzel yorumlardan. O yüzden e, bence görsellik de bu işin çok büyük bir parçası. O yüzden ben de biraz fazla önem veriyorum.
Ya tabii ki aslında hani zor beğenen olmak, yani eski tabirle müşkül pesent olmak önemli bir şey.
Ee, ben de mesela fark ediyorum. İnsanlara daha böyle resmi yazdığımda işte Türk Dili Kurumlarına, Türk Dil Kurulu e, kanunlarına uygun şekilde yazdığımda insanlar böyle bir daha ciddi, daha resmi şekilde yaklaşıyorlar. Bu birazcık hani e, takım elbise giymek ya da işte sıradan bir tişörtle pantolonla çıkmak gibi fark ediyor.
Evet.
İnsanlar gerçekten yani içeriye bakmadan önce dışsal özelliklere bakıyorlar. Bu konuda da hani e, sana destek oluyorum.
Kesinlikle. Yani bunu ben bile öyle yapıyorum ilk başta. Ee, önce bir dışa bakıyorum, daha sonra içindekine bakıyorum. Bilmiyorum, belki yanlış bir şey yapıyorum ama e, genellikle göze hitap ediyor. Daha sonra içeriye bakıyoruz e, millet olarak. Yani o yüzden
Evet, burada şunu da sormak istiyorum aslında takipçilerimize. Sizler mesela bir videoya gireceğiniz zaman neye göre karar veriyorsunuz? Onu da yorumlara iletirseniz seviniriz.
değil mi?
Yani neye göre mesela, değil mi?
Çünkü
İzlenecek video diyoruz, izlenmiyor.
çünkü bazı videolarımız, evet, e, onu diyecektim ben de, bazı videolar çok fazla izleniyor ama bazı videolar beklenen çok altında kalıyor.
<laughs> Evet, kesinlikle. Yani neye göre acaba karar veriyorlar? Bir izleyici olarak ben onlara da sormak istiyorum aslında bu konuyu.
<laughs> Evet. Bunun cevabını alabiliriz kesinlikle. Peki son olarak e, çok da uzatmayalım. E, kötü yorumlar.
Tamam.
Kötü yorumlar geliyor mu? Bu yorumlara nasıl tepki veriyorsun?
Evet, ya bir tane böyle bir tuş var. O arkadaşlar indirme tuşu değil, o <laughs> beğenmeme tuşu. Ee, bir tane böyle müs-, e, ne denir? Mu-, muspit mi denir? Öyle bir söz vardı. Sabit yani bir tane sık, hiç değişmeyen bir tane böyle bizim beğenmeyen bir arkadaşımız var.
Evet.
Buradan da kendisine selam gönderiyoruz. Kendisi <laughs> videolarımızı attığımız anda beğenmiyor. Kim olduğunu bilmiyoruz.
Direkt beğenmeme.
Direkt beğenmeme, zilleri de açmış sağ olsun ama direkt beğenmemeye basıyor. E, kendi görüşüdür. Hiçbir şey demiyoruz ama neden beğenmediğini de iletirse seviniriz. E, sen neler söyleyeceksin kötü yorumlar için?
<laughs> Evet.
Sana daha fazla kötü yorum geliyor aslında.
Galiba beni kimse sevmiyor.
<laughs>
Neden sevilmiyorum bilmiyorum ama e, şaka bir yana tabii ki. E, bazı videolarıma özellikle bazı videolarıma çok fazla e, kötü yorumlar gelmişti. Ama bunları çok fazla dikkate almıyorum. Çünkü bu kanal arkadaşlar aynı şekilde Furkan'ın da benim de kendi kişisel görüşlerimizin olduğu ve kendi beğendiğimiz, sizlere de göstermek istediğimiz şeyleri çektiğimiz bir kanal. E, ya bu açıdan bu benim görüşüm olduğu için bence kimseye de alakadar etmez diye düşünüyorum. Çok da e, takılmıyorum gelen yorumlara. Elbette gelecek, kötü de gelecek, iyi de gelecek. E, o şaka yani e, gerçekten gelebilir yani. Çok da sorun değil bu benim için. Aynı şekilde senin için de öyledir.
Ya yapıcı eleştiriyi zaten istiyoruz. Yani yapıcı eleştirilerini, videolarımız nasıl daha iyi olabilir?
Evet.
Bunu kesinlikle istiyoruz zaten.
Ama onun dışında mesela karaktere yönelen hakaret boyutunda, evet kesinlikle.
Ama bazen hakaret.
Yani e, sen kimsin ne başlayan bizim ifadelerimiz vardır ya. Yani bu aslında rahatsız edici olan şey bu. E, bunun olması hani kim olursa olsun sadece bize değil. Yani insanı arkadaşlar doğuştan getirdiği özellikleriyle ya da işte tamamen dış görünüşüne bakarak eleştiri değil bu.
Aynen.
Eleştiri başka bir şeydir. Bu aslında as-, hakarete varan, e, bir ifade olmuş oluyor. Yani bunun aslında önüne geçilmesi lazım olduğunu düşünüyorum.
Yani şu zamanda da bu tip şeylerin olmaması gerekiyor. Ama çok da takılmıyorum açıkçası ben bu şeylere.
Evet.
Ee, yani isteyen istediği şey söylesin <laughs> tabii ki, yani çok da mühim değil. Evet, e, son olarak ne söylemek istersin?
Son olarak yani arkadaşlar, e, bundan sonra biliyorsunuz bin aboneye gidiyoruz. Arkadaşlarınızı bize önerirseniz özellikle, e, ilgisini çekebileceğimiz arkadaşlara, yani biz kitlelere ulaşmak konusunda birazcık sıkıntı yaşıyoruz.
Evet.
Önerilerinize her zaman açığız. Sizlerle birlikte de projeler yürütmek istiyoruz. Nitekim Hatice de ben de üniversitede birçok, e, genç arkadaşla değil mi? Hep projeler yürüttük. Yine yürütebiliriz. Bu online olur ya da yüz yüze olabilir. İnşallah korona biter ve iki öğretmen bir kitabın, e, takipçileriyle beraber güzel bir buluşma ayarlayabiliriz. Değil mi? Böyle şeyler yapabiliriz.
Belki. Hatta belki üniversiteden bahsettin.
Neden olmasın?
İlerleyen süreçte üniversiteyi nasıl değerlendirebiliriz? Bunun e, bir videosunu da çekebiliriz belki genç arkadaşlara, değil mi?
Evet, kesinlikle. Yani burada a- aslında biz bir işin bir sene de olsa başlangıcındayız ve e, daha da gelişeceğiz. Her zaman daha da iyiye götürmeye çalışacağız. Asla olduk demiyoruz. Her zaman daha iyisi olabilir düşüncesindeyiz.
Evet.
E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sana bırakıyorum sözü. Buyur.
Evet, aslında Furkan'ın dediklerine tamamıyla katılıyorum. Altına imzamı atıyorum. Ee, her zaman değişmeye, dönüşmeye hazırız arkadaşlar. Zaten değil.
Ayağıma da basıyor musun?
<laughs> Yok, henüz değil.
<laughs>
Ee, her zaman e, değişmek ve e, dönüşmeye de çabalıyoruz zaten. Sizler de fark ediyorsunuzdur. Hep farklı videolar geliyor ve e, yani bize süreç el verdiğince de gelecek bu. E, biz o amaçla kurduk çünkü. Sabit kalmak, hep aynı konu üzerinde çalışmaktan ziyade farklı şeyler de yapmak istiyoruz. Her zaman hep söylediğimiz şey bu. Ee, yine e, sizlerin destekleri çok mutlu ediyor bizi. Evet, e, bu videomuz buraya kadar olsun o zaman. E, kapanışa geçelim artık. E, biraz uzunca oldu. Sizleri de daha fazla sıkmayalım. Ee, İnşallah bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.